Esenlikler herkese, kolay gelsin. Şimdi anlatıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi e-dilekçe sundum. Konuda vergi indirimle ilgili memurlar ve kamu işçileri için vergi birimine girmeyi ve kaldırılsın ya da sabitlensin diye %15'i ve bir sürü yıllık izinle ilgili, hani yıllık izine çıktığımızda yol yemek parası kesiliyor ya, onlarla ilgili sorunlar, bir sürü sorunlar var. İsteyen durdurup izleyebilir tekrar. Ya da işte pasaportla ilgili kamu işçilerde de aynı şey var. Yeşil pasaportla ilgili hem kamu işçileri hem memurlarda var. Ondan sonra görevde yükselme sorunu. Burada bütün her şeyi anlatıyorum detaylıca. Şimdi burada tıklayacaksınız T ok işaretini gördüğünüz gibi oraya tıklayacaksınız. Sonra oraya tıklayacaksınız E-Devlet'e. Ondan sonra buraya bilgilerinizi gireceksiniz. Şimdi sonra yukarıda bak gördüğünüz gibi ok işareti var, oraya tıklayacaksınız. Ondan sonra bir tane daha ok işareti var. Katılıma açılanlara tıklayacaksınız. Oradan da imza bölümüne tıklayacaksınız. Dosyanın içeriğini görmek istiyorsanız detaylara tıklarsanız yazdığım en başta gösterdiğim gibi şey olacak burada da. Burada da işte o bilgiler yazacak detaylarda. İmzaya tıklarsanız imza atmış olacaksınız. İmzanızı bekliyorum. Herkesin desteğini bekliyorum. Ve ondan sonra tamama tıklayacaksınız. İmzaya tıkladıktan sonra bir daha tamama tıkladığınızda ondan sonra bitmiş olacak. Ondan sonra katılıma açılan dilekçeleri göreceksiniz. Ona tıklayacaksınız yine. Ondan sonra yeşil taraf Benan yazacaksınız işte gördüğünüz gibi. Hani oraya beni bulmak için. Ondan sonra yeşil yere tıklarsınız eğer, yeşil yerde de hemen şey oluyor. İmza attığın dilekçeler oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kolay gelsin. İmzanızı ve desteğinizi bekliyorum.